Engin Bey, öncelikle zirveyle başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz zirveyi?
Ee, çok başarılı bir zirve. Ee, tarımın ve sürdürülebilirlikle ilgili e, konulara e, parmak basıyoruz e, bugün burada. E, ekosisteme çok faydalı çıktılar elde edeceğimiz e, bir zirve oluyor. E, ben bu anlamda teşekkür ediyorum.
Özellikle tarımın finansmanı konusunda siz neler yapıyorsunuz?
Şimdi tarımın finansmanı enteresan bir alan. Diğer alanların finansmanına benzemiyor. Yani ne KOBİ bankacılığı, ne ticari bankacılık, ne bireysel bankacılık bunlardan çok farklı. Diğerlerinin bir rutin var baktığınız zaman. Fakat tarımda birçok belirsizlik var kendi içerisinde. Dolayısıyla burada esnek bir yapı kurmanız gerekiyor. Çiftçinin çünkü dönem dönem karşılaştığı doğal afetler olabiliyor, ürün kaybı olabiliyor, birçok dış faktör var burada veya arzu ettiği fiyattan ürününü satamıyor. Dolayısıyla bu belirsizlik ortamı içerisinde çok esnek bir finansman modeli kurmanız lazım. Biz de yirmi üç yıldır tarımın finansmanına elimizden gelen katkıyı sunmaya çalışıyoruz. Burada hasat vadeli, yani çiftçi yani çiftçinin nakit akışına, nakit döngüsüne uygun vadelerde e, finansman imkanları sunuyoruz e, çiftçiye. Bugün geldiğimiz noktada üreticiye halihazırda yüz yirmi milyar T L'lik bir e, finansman e, katkısı sağladık. Siz Türk çiftçisini doğru finansmanla buluşturduğunuz zaman çiftçi gerçekten harikalar yaratıyor. Bakın bugün baktığınız zaman Türkiye Avrupa'daki en büyük tarım ekonomisidir. Bunun arkasındaki en önemli faktörlerden biri son yirmi yılda çiftçinin finansmana daha rahat erişmesi. Özellikle özel bankaların bu alanda sunduğu katkılar ki biz Denizbank olarak burada özel bankaların yüzde elli birini temsil ediyoruz. Dolayısıyla çiftçiyi doğru finansmanla buluşturduğunuz zaman çiftçi harikalar yaratıyor. Katma değerli ürünler yetiştirmeye başlıyor. Tarlasını sera yapıyor, tarlasını bahçe yapıyor. Dolayısıyla tarımın bundan sonraki gideceği noktada ben e, finansmanı, tarımın finansmanını son derece önem görüyorum.
Yani bu noktada aslında sürdürülebilir finansmanın önemi ortaya çıkıyor, değil mi?
Doğru. Bakın, çiftçiye sunduğunuz finansman doğru finansman olmalı. Doğru, doğru finansmandan neyi kastediyorum? Şimdi, tarımın nakit döngüsü diğer sektörlerden farklı. Yani yarın bir işletme açsanız ertesi gün ciro elde etmeye ve kar elde etmeye başlarsınız. Fakat tarım bankacılığında, tarımın finansmanında bugün dikimini yaptığınız ürünü belki altı ay sonra, belki sekiz ay sonra, belki bir yıl sonra hasat ediyorsunuz. Veya bir bahçe yapıyorsunuz, üç yıl boyunca herhangi bir gelir elde etmeden onu finanse etmek durumunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu nakit döngüye uygun bir model geliştirmeniz lazım ve esnek olmanız lazım. Yol üzerindeki belirsizliklere karşı esnek olmanız lazım. Bu esnekliği sağladığınız zaman da bizim çiftçimiz de borcuna son derece sadıktır.
Bugün segment olarak baktığımız zaman da en düşük sorunlu kredi oranlarından biri tarım segmentindedir. Dolayısıyla çiftçiyi doğru finansmanla, sürdürülebilir finansmanla buluşturduğunuz zaman çiftçi harikalar yaratıyor.
Engin Bey, özellikle yeni enstrümanlar konusunda neler yapıyorsunuz? Çünkü üreticinin dijitalleşmesi ve teknolojiyi doğru kullanması da çok önemli. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi buna iki perspektiften cevap vereyim. Bir, bankacılık ürünlerinin dijitalleşmesi, iki, tarımın dijitalleşmesi. Şimdi bankacılık ürünleri, şimdi tarım bankacılığı dediğim şey aslında operasyonu çok zor bir iş. Çünkü tüm Türkiye geneline yaygın şube ağı ve network'le hizmet vermeniz lazım ve bu gerçekten çok ciddi maliyetlere katlanmanız gerekiyor bunun için. Dolayısıyla burada biz gerek e, dijital kanallarımızı kullanarak, gerek bizim Denizden Toprağa diye bir uygulamamız var. Burada çiftçi bu aplikasyon üzerinden her türlü finansman ürününe e, erişebiliyor. E, yine mobil deniz üzerinden e, bizim kredilerimizi kullanabiliyor. İnternet bankacılığı üzerinden, yani şube bağımsız, şubeye hiç gitmeden çiftçi ihtiyacı olan finansmana eriş, erişebiliyor. Bir diğer konu ki asıl önemli konu bu bence, tarımın dijitalleşmesi. Tarımın dijitalleşmesi beraberinde verimlilik artışını getiriyor. Bakın, tarımdaki bizim en büyük sorunlarımızdan biri verimliliği artırmamız lazım. Katma değeri artırmamız, artırmamız lazım. Bu da e, dijitalleşme bu noktada çok önemli bir e, rol e, oynuyor. Yani bugün bizim e, işte tarımsal danışmanlarımızın yönlendirdiği bir takım uygulamalar var çiftçiler üzerine. E, işte toprağa yerleştirilen bir takım sensörlerle e, o toprağın ihtiyacı olan kimyasallar, ilaç, gübre vesaire bunları önceden tespit edip ve doğru miktarda kullanarak e, verim artışı sağlıyoruz. Veya sulama da biliyorsunuz önümüzde çok önemli bir e, gündem. E, bu noktada da basınçlı sulama sistemi, damlama sulama sistemleri veya pivot sulama sistemleriyle suyun optimum kullan, kullanılması, yani gerektiği kadar kullanılması konusunda bir takım yönlendirmelerimiz oluyor. Yani dijitalleşmeyi tarıma entegre ettikçe bir verim artışı elde ediyorsunuz. İki, kalite artışı elde ediyorsunuz. Daha kaliteli ürünler elde ediyorsunuz ve bu ürünleri de daha yüksek fiyattan, daha doğru fiyattan tüketiciye e, ulaştırma şansınız oluyor. Dolayısıyla buradaki verim artışı, sürdürülebilirlik ve çevrenin korunması anlamında bunu ben son derece e, önemli görüyorum.
Engin Bey, yılın ilk altı ayı nasıl geçti? Çünkü geçtiğimiz günlerde hepimizi üzen bir zirai don olayı yaşandı. Bu konuya bakış açınız nasıl?
Evet, maalesef aslında iki tane zirai don olayı yaşandı. Biri senenin başında Hatay'dan başlayıp Mersin'e kadar bölgeyi kapsayan, işte Hatay, Adana, Mersin bölgesinde özellikle narenciye ve sert çekirdekli ürünlerine ciddi hasar verdi. Ondan bir iki ay sonra da çok daha geniş ölçekli, neredeyse Türkiye'nin üçte ikisini kapsayan bir maalesef zirai don yaşadık. Öncelikle burada bu zirai don afetine maruz kalan çiftçilerimize geçmiş olsun diliyorum ben.
Bugün baktığımız zaman Türkiye büyük bir tarım ekonomisi. Yani toplam e, iki bin yirmi dört yılı e, tarımsal yurt içi gayri safi milli hasıla yetmiş dört milyar dolar. E, bu zirai dondan oluşacak kaybın yaklaşık yüzde ikiler seviyesinde ol, olması öngörülüyor. yüzde iki diye baktığınız zaman tabii toplam büyüklüğü oranla çok büyük bir kayıp e, söz konusu değil diyebiliriz. Fakat ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani herkes yüzde iki etkilenmeyecek bu olaydan. Bazı çiftçiler yüzde seksen, bazısı yüzde yüz, bazısı yüzde elli etkilenecek. Dolayısıyla bu çiftçilerin, zirai dondan olumsuz etkilenen çiftçilerin yanında olmak son derece önemli. Biz buradaki tüm çiftçilerimizin e, kredilerini yapılandırma konusundaki e, fırsatlarımızı, tekliflerimizi çiftçilerimize ürettik. İhtiyaç duyanlar da tarıma devam kredisi altında tekrar, çünkü o zirai faaliyetin devam ettirmesi gerekiyor. Bu sene bir gelir elde edemeyecek veya az gelir elde edecek. Dolayısıyla onların yanında durmaya devam etmek lazım. Bir kısmı sigortalarla kaybını kompanse ediyor. Ee, yaklaşık üçte birlik kısmı sigorta üzerinden kayıplarını kompanse edecek ama bu kayıplarını kompanse edemeyenlerin de yine Tarım Bakanlığımızın açıkladığı bir takım e, paketler var, uygulamalar var. E, gerek devletimiz, gerek bizler, e, finansal oyuncular, üreticimizin yanında olarak bu süreci hep beraber bugüne kadar olduğu gibi birlikte aşacağız diye düşünüyorum.
Engin Bey, son olarak da yılın geri kalanı için beklenti ve öngörüleriniz nasıl, özellikle tarım bankacılığı konusunda?
Şöyle ki aslında tarım bankacılığı içinde bulunduğumuz konjonktürde finansa erişim anlamında pozitif ayrıştırılıyor. Bildiğiniz gibi Merkez Bankası'nın sektörel bazda uyguladığı bir takım büyüme kepleri var. KOBİ'lere, ticari firmalara, KOBİ dışı firmalara. Bunlar genelde yüzde bir buçuk ile iki buçuk arasında değişiyor. Fakat tarım kesimi birkaç bazı istisna alanla birlikte bu büyüme sınırlarının dışında tutuldu. Yani bizim çiftçiye vereceğimiz kredilerde herhangi bir kısıtlama yok. Dolayısıyla bu da aslında tüm finans sektörü için tarım kesimine verilecek kredileri daha cazip hale getirdi. Bu anlamda çiftçi bundan muhakkak pozitif etkilenecektir. Hem fiyat anlamında hem de finansmana erişim anlamında bunun pozitif yansıması muhakkak olacaktır. Biz de yıla iyi başladık. yüzde yirmilik bir büyümeyle başladık. Muhtemelen bu yılı yüzde altmış yetmiş gibi bir büyüme trendiyle kapatacağımızı düşünüyorum. Geçtiğimiz yıl çok ciddi bir büyüme gerçekleştirdik. yüzde üç yüzlük bir büyüme gerçekleştirmiştik. Onun üzerine bu yılda yine bu büyüme trendini sürdürüp çiftçiye ihtiyacı olan finansal imkanları sunmaya devam edeceğiz. Çünkü dediğim gibi çiftçiyi finansmanla buluşturduğunuz zaman çiftçi harikalar yaratıp işte katma değerini artırıyor ve ülke ekonomisine çok ciddi katkı sağlıyor. Bugün bizim baktığınız zaman tarımsal ihracatımız otuz altı milyar e, dolara geldi. Net ihracatçı bir ülkeyiz. Bu imkanları daha fazla sundukça çiftçi de bunun karşılığını fazlasıyla ödüyor.